Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün lezzetli mi lezzetli fırında makarna yapıyoruz. Kaynayan tuzlu suya piyale ince uzun makarnamızı alalım. Piyale makarnayı sadece şok marketlerde bulabilirsiniz. Pişen makarnamızı ocaktan alıp süzelim. Tereyağını eritip una ekleyelim ve güzelce kavuralım. Kokusu çıkan una sütü ilave edelim ve kıvam alıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Tuz ve karabiber ekledikten sonra beşamel sosumuzu ocaktan alalım. Hazırladığımız sosu ve rendelediğimiz kaşar peynirini makarnanın üzerine ekleyelim ve karıştıralım. Daha sonra fırın kabımıza aktaralım. Üzerine tekrar kaşar peyniri serpelim. iki yüz derece fırında peynirler kızarana kadar pişirelim. Fırın makarnamız hazır. Deneyeceklere afiyet olsun.